Havlu.
Veer, bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben seni seviyorum Veer.
Ne oldu bakalım? Bugün çok değişmiş gibisin.
Ben değiştim mi?
Evet, bugün bir değişik davranıyorsun. Aniden yanıma sokuluyorsun ve beni sevdiğini söylüyorsun. Benim İçça'm çok sessiz ve çekingendir. Kim geldi yerine böyle? Daha cesur ve güzel biri mi geldi? Hı?
Evet. Özel biri geldi.
Benden de mi özel biri?
Kim sizden daha özel biri olabilir ki bayım? Siz benim kalbimin sahibisiniz.
İyi bakalım. Sana bir şey soracağım. Neden beni bu kadar çok seviyorsun? Neyimi beğeniyorsun?
Seni sevmeyip ne yapacağım? Sen birçok kişi için özelsin. Hatta bugün bir kadın aradı. Sayın Veer Singh Bundela adına büyük bir suite'in rezerve edildiğini söyledi. Çok güzel bir suite'miş. Aa, otelin adı neydi? Unuttum.
Ne oteli İçcha?
Hı?
Ne suite'i? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Hadi ama bir otelden beni aradılar ve odanın rezerve edildiğini söylediler.
Ichcha, bu muydu herkes için çok özelsin dediğin kişi?
Evet, oydu. Hatta otel ve büyük suite için de öylesin. Neden bana söylemedin? Neden benden sakladın? Ha, tamam anladım. Sen bana bir sürpriz yapacaktın. Öyle değil mi?
Gerçekten çok güzel olurdu. Ama maalesef. Bugünlerde işle çok meşgulüm. Çok fazla iş var. Bir dakika. Ne oteli demiştin? Ben herhangi bir suite falan rezerve ettirmedim. İlginç. Belki de tanıtımcı bir kız aramıştır seni. Zaten gece gündüz bizi arayıp rahatsız ediyorlar. Kesin bedavadır ve iki gece üç gün filan kampanyasıdır.
Evet. Olabilir canım.
Tamam. Bana bir şey yapabilir misin lütfen? Bana kendi ellerinle bir kahve yapar mısın?
Tabii ki efendim. Yeter ki sen iste.
Tüm gece oturup bir şeyler çalışmam lazım. Lütfen.
Hemen yaparım. Demek ki onun adına rezerve edilen otel odasından Veer'in haberi yok. Pekala. O zaman bu Satya ve Sachi'nin yeni bir planı anlamına geliyor. Ben buna asla izin vermeyeceğim. Sana hiçbir şey olmayacak Veer. Hiçbir şey.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।